Selamünaleyküm. Abi nedir o topladığın?
Tilkişen.
Tilkişet. Bir daha söyler misin abi?
Tilkişen, tilkişen.
Tilkişen. Ne iş yaparsın? Nasıl yersin onu? Ne özelliği var? Sağlığa faydalar falan nedir?
Vallahi sağlığa faydalı olsun, ne olsun yiyoruz işte biz. Bak.
Bunu yumurtayla kavurup yiyeceksin yani.
Bu acı, acı biber.
Acı biber atıyorum bir de, pul biber falan.
Evet.
İstediğin baharata göre.
Evet.
Tadı nasıl oluyor? Acımsı bir şey mi oluyor?
Hafif acısı olur.
Kendinde de mi var acılığı?
Tabii kendinde de var acı.
Doğada böyle e, ilkbahar başlarında mı çıkar?
Aa şimdi işte şimdi, şimdi zamanı.
Şu an çıkar diyorsun. Kara hindiba o da, o da bu zamanlar çıkıyor biliyorsun değil mi kara hindiba da? O da iyidir. Hücreyle falan iyi olur. Sen bu otu bir tanıt. Ben bir videonu çekeyim. Bir kanalımda paylaşayım.
Ufak ufak işte bildiğin normal ot işte.
Öyle izleyenler ne bilsin onu?
Tilkişen. Tilkişen biliyor, internete bak çık çıkıyor internet.
Ha, internet.
Tilkişen yazdı çıkar.
Sen bilgilerini sun. Doğamızda bak ne güzel fıstık gibi memleketimiz var. Memleket çok güzel. Bunlar da faydalanacak şeyler. İnsanlar bilsinler yani.
Evet. Biliyorlar zaten bunu ya. Çok kişiler biliyor.
Hmm.
E, Şey, evet.
Yumurtayla kavurup yesinler diyorsun. Teşekkür ederiz.
Şey bunu zaten Ege Ege'ye has bir yani. A- Akdeniz bölgesi Ege. Şeyde olmaz yani. İç Anadolu'da falan olmaz.
Anadolu'da olmaz. Bizim Ankara taraflarında olmaz.
Olmaz.
O zaman Ankaralar bunu yemeyecek, bilemeyecek. Artık ismini duyarlar abi. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ankaralar da artık gelince yemeye başlarlar buralara.
Evet.
Herkesi bekleriz güzel doğamıza. Memleket hepimizin. Hayırlı akşamlar olsun abi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. İşte Ege'nin ve Akdeniz'in güzelliklerinden faydalanan insanlarımız. Kendinize iyi bakın. Selametle.